Bir zamanlar pırıl pırıl güneşli bir sabahta çalışkan ve tertipli Elif, okulun geniş ve ferah kütüphanesinde kitapları yerine dizerken parlayan bir şey fark etti. Rafların arasında unutulmuş, işlemeli, yepyeni boya kalemleriyle dolu göz alıcı bir kalem kutusuydu. İçinden rengarenk kalemler ve parlak bir silgi göz kırpıyordu. Elif bir an duraksadı. Bu kalem kutusu çok güzeldi ve hiç kimse görmemişti onu bulduğunu. Ama kalbi doğru olanı yapması gerektiğini fısıldadı ona. Bu başkasının eşyasıydı ve kaybolduğu için sahibi üzülmüş olmalıydı. Elif bulduğu kalem kutusunu özenle alıp sınıf öğretmeni Zümre öğretmene götürdü. Öğretmeni Elif'in dürüstlüğüne çok sevindi ve ona teşekkür etti. Öğle arasında kalem kutusunun sahibi olan Furkan arayış içindeydi ve çok üzgündü. Zümre öğretmen kalem kutusunu Furkan'a uzattığında Furkan'ın yüzündeki şaşkınlık ve sevinç görülmeye değerdi. Elif, Furkan'ın mutluluğunu görünce içten bir gülümseme hissetti. Doğruyu söylemenin ve emanete sahip çıkmanın ne kadar kıymetli bir his olduğunu bir kez daha anladı. Elif o gün dürüstlüğün sadece başkalarına değil, kendi kalbimize de huzur getirdiğini öğrenerek eve döndü.